Betek Boya ve Kimya Sanayi Anonim Şirketi bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulmuş, bin dokuz yüz doksan üçte Avrupa'nın en büyük boya markalarından Alman Caparol firmasıyla teknolojik işbirliği yaparak on yıl içinde Türk boya pazarına Filli Boya markasıyla yüzden fazla temel ürün sunmuştur. Ülkemizin boya teknoloji üssü ve Avrupa'nın sayılı birkaç tesisinden biri olan yüz üç bin beş yüz metrekare üzerine kurulu kırk bin metrekare kapalı alana sahip Gebze fabrikasıyla yirmi dört bin metrekare üzerine kurulu Kaynarca fabrikasında I S O dokuz bin bir kalite standardında üretim yapan Filli Boya, sektörün en yenilikçi ve zengin ürün yelpazesine sahiptir. İç ve dış cephe boya ve tamamlayıcı ürünlerinden, izolasyon malzemelerine, tamir harçlarından fayans yapıştırıcılarına, tutkallardan mobilya boya ve verniklerine kadar birçok farklı kategoride ürüne sahip olan Filli Boya, bu ürünlere ek olarak Capatect Dalmaçyalı dış cephe ısı yalıtım sistemiyle ısı yalıtım pazarına girmiştir. Yıllardır üzerinde çalışılan gerek Caparol ve gerekse dünya ham madde üreticileriyle ortak geliştirilen her türlü patent hakları Betek Anonim Şirketi'nde bulunan ve dünyada ilk kez Türkiye'de üretilen Dalmaçyalı dış cephe ısı yalıtım levhalarıyla bu alanda da bir ilke daha imza atmıştır. Capatect Dalmaçyalı dış cephe ısı yalıtım sistemi içerisindeki ürünlerin Ar-Ge laboratuvarlarında ilgili standartlar çerçevesinde aderans, buhar geçirimi, darbe dayanımı, rötre ve benzeri özellikleri test edilerek kalite yönünden uygunlukları periyodik olarak kontrol edilir.
Ayrıca sektörel gelişmeler ve müşteri beklentileri doğrultusunda ürün geliştirme faaliyetleri de Ar-Ge departmanı tarafından yürütülmektedir. Capatect dalmaçyalı karbonlu ısı yalıtım levhaları son derece modern tesislerde standartlara en uygun şekilde üretilmektedir. Levhalar blok halinde toplam dört hafta dinlendirildikten sonra kesilip paketlenir ve bu halde iki hafta daha dinlendirilir. Karbonlu yapısıyla Capatect dalmaçyalı ısı yalıtım levhasının ısı kaybına karşı göstermiş olduğu direnç, aynı yoğunluktaki standart polistiren levhalara göre yüzde yirmi daha yüksektir. Böylelikle levha kalınlığını arttırmadan daha yüksek ısı yalıtım performansı sağlanmış olur. on altı kilogram metreküp yoğunluğuyla üstün nefes alma ve esneklik kabiliyetine sahip dalmaçyalı levhalar, bu özellikleri sayesinde yapılarımızda oluşabilecek küf, nem ve rutubet gibi istenmeyen durumları engellerken, aynı zamanda yapı fiziğine uygun hareket ederek cephemizde oluşabilecek çatlamaları son kata iletmezler. Dalmaçyalı levhalar, Ar-Ge laboratuvarlarında boyut, yoğunluk ve ısı iletkenlik değeri gibi ölçümleri yapıldıktan ve kalite onayı verildikten sonra sevk edilmektedir.